Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Videomuzda altcoin analizi yapacağız. Ama önce Bitcoin'e bakalım. Durumlarda değişme var mı? Ondan sonra içlerinden seçtiğimiz bir tane altcoin'i analiz edeceğiz yine temel ve teknik yönden. Daha çok temeli yok. Sallama işte. Yani ne olacağı belli değil. Fiyat alıp fiyat satıyoruz. Bitcoin eksi bir buçukta şu an ama teknik açıdan gayet düzgün duruyor bana göre. Yani bu hat devam ediyor. Herhangi bir yöne kırılma yok. Yani hattımız devam ediyor. Vallahi kırılma gelmedi. Yani konsolide oluyor şu an. Ben yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Bitcoin piyasasının da altcoin'lerde yani çok seçici olmak lazım. Yani binde bir tane gider. Doğru yerde doğru oranda olursak ancak kazanabiliriz veya kaybetmeyiz. Veya az kaybederiz. Diğer türlü para tamamen gidebilir. Zaten Bitcoin'deki hedef belliydi. Hedefimizde herhangi bir değişme yok. yüz seksen bin bandını ben bekliyorum Bitcoin'de. yüz ellilerde de kalabilir. Burada bir ihtimal ama ben düşünmüyorum. Ben yüz seksene gideceğini düşünüyorum buradan. Şimdilik Bitcoin tarafında bir sorun göremedim. Savaş çıkmazsa herhalde bu hat kırılmaz. Büyük bir savaş çıkmazsa ya da Amerika'da çok anormal veriler gelmezse şu an teknik açıdan herhangi bir Bitcoin tarafında sorun gözükmüyor. Konsolide süreci devam ediyor. Ben çok daha uzar mı? Yani ben Mayıs, Haziran gibi kısa bir hareket, ondan sonra da sene sonuna doğru da rally'nin bitmesini bekliyorum. Bu tarafta altcoin'lerle beraber yani rally bitmesini bekliyorum bu sene sonuna. Bakalım piyasa nasıl işleyecek. Eğer haber akışlarıyla denge bozulursa tabii bu işler değişebilir. Seçtiğimiz altcoin'i analiz edeceğiz. Seçtiğim altcoin Decentralized Mana altcoin'i seçmemin tek sebebi yani teknik, teknik yapısı, başka bir sebebi yok. Yani altcoin'lerde seçtiğim altcoin'ler tek sebebi teknik yapısının iyi olması. Yani başka altında bir sebep yok zaten. Teknik olarak şu an üçüncü kez dirençten geldi. Direncimiz burası. Bölge bizim direncimiz, ana direncimiz. Yani öncelikle platforma yatırdığımız paraların tamamen gideceğini bilmemiz gerekiyor. Bunu bir kere bileceğiz. Öncelikle buraya yatırdığımız paraların gitme ihtimalinin yüksek olduğunu, paramızın sıfırlanacağını aklımıza yazmamız gerekiyor. Buraya koyduğumuz para benim de var bir miktar. Yani bu sıfırlanabilir. Bunu bir kere kafamıza yer edeceğiz. Eğer bunu kaldıramayacaksak bu piyasalara girmememiz gerekiyor. Altın alınabilir, gümüş, daha riski az olan yatırım araçlarına yönelilebilir kişiler. Yani buraya yatırdığımız paralar çok cüzi miktarda ve kaybettiğimizde üzülmeyeceğimiz rakamlar olmalı. Şahsen ben öyle yapıyorum. Benimki biraz daha üzülebileceğim bir rakam ama yapacak bir şey yok. Yani kendi açımdan biraz daha fazla riske girdim. Girmem gerektiğini düşündüğüm için. Kaybedersem biraz üzülürüm çünkü yani kazanmak zor. Verdiğin emekler boşa gitmiş oluyor. Ama şimdilik yani yatırdık, yapacak bir şey yok. Riske girdik. Çünkü fırsat da dört sene beş senede bir geliyor. Bir önceki ralliye bakalım. Kaç sene sürmüş? iki bin on sekiz Ocak'ta bitmiş. iki bin yirmi bir Mart'ta şurayı kabul edeceğiz. Kasım iki bin yirmi dört Kasım'da bitmiş. üç, üç buçuk, dört sene de bir olan bir şey bu. Yani neredeyse dört senede bir gerçekleşen bir olay rally ile beraber üç buçuk sene. iki bin yirmi birden bu yana zaten bu zamanı bekledik. Yani belirli bir grup, piyasayı bilen bir grup zaten bunu bekledi. Yani artık bekledik. Yani bu saatten sonra da riske girdik. Yapacak çok bir şey yok. Yani kaybedersek de Yani başka platformlardan zararı çıkartmaya çalışacağız yani. Ya da yine bu platformdan. Ona çok yapacak bir şey yok. üç seneyi geçtik. Bu sene sonu ben rally'nin biteceğini şahsen düşünüyorum. Piyasa yapısı bozulmazsa. iki bin yirmi beşin sonunda ben rally'nin biteceğini düşünüyorum. Belki hiçbir altcoin gitmez. Ya gidenler olacak da yani. Belki aldığın, yani buralarda kalanlar da olacak. Yine bu şekilde gidenler de olacak. İzleyip göreceğiz. Şimdi teknik hedeflerimize geçeceğiz. Şu an dipte gözüküyor. Sıfırlanmazsa tabii. Onu bir kere kafamıza yazacağız. Sıfırlanabilir mi? Sıfırlanabilir. Yapacak bir şey yok. Bizim önemli bir tane direncimiz var şu an. Bu bölge. Bu hat. Bu hat bizim direncimiz. Kırmızı hatın üzerinde kapanışlar gelirse günlük, haftalık, yukarı yönlü ben sert hareketler gelip satış bölgesinin yani bu kırmızı çizgi olacağını düşünüyorum. Yani buradan döneceğini düşünüyorum. Yukarıları beklemeyeceğim. Kendi açımdan öyle düşünüyorum. Çünkü onun bir örneği vardı. O yüzden riske girmeyeceğim. Yani daha yukarı gider diye. Yani şu mumun bittiği yerde bitireceksin işi. Bu mum bizim mumumuz. Bu şekilde şu anki yapısı gayet düzgün gözüküyor. Patlamazsa. Buranın üzerinde haftalık kapanış geldiği anda birkaç, iki üç haftada ben geldiği zaman burada oyalanabilir uzun süre. Geldikten sonra da ne kadar kalır bilemeyiz. Şura kırıldıktan sonra kısa süre içinde ben buraya geleceğini düşünüyorum. Buranın da kırılması endeksin, yani B T C'nin yüz dörtlü binleri aştığı zaman kırılacağını düşünüyorum.
Buranın kırılmasıyla buranın kırılması Bitcoin yüz seksene giderken bu bölgeye geleceğini düşünüyorum. Yani geldiği zaman gelmezse de muhtemelen yürümeyecek demektir. Yani yaptığımız analizin sonuna geldik arkadaşlar. Anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.